Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 29 Mart Cuma'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. MicroStrategy'nin yönetim kurulu başkanı Michael Saylor, Bitcoin'in Türkiye için umut olduğunu söyledi. Saylor, Bitcoin'in Türk lirası karşısında sürekli yükselen fiyatına dikkat çekerek "Bitcoin Türkiye için bir umuttur" ifadelerini kullandı. ABD'li girişimci, para biriminin büyük değer kaybına uğradığı ekonomilerde vatandaşlar ve şirketler için en iyi çözümün Bitcoin'de yattığını savunuyor. FTX'in kurucusu Sam Bankman-Fried'in cezası belli oldu. Mahkeme dün görülen duruşmada Bankman-Fried'e 25 yıl hapis cezası verdi. Yaşananlar için üzgünüm diyen FTX'in kurucusu 2022'deki piyasa krizlerinin kurbanı olduğunu söyledi. Müşterilerin milyarlarca dolarlık parasını çalmaktan hüküm giyen Bankman-Fried'in 10 bin milyar dolarlık zararı da karşılamasına karar verildi. SBF olarak da bilinen eski kripto kralı 25 yıllık cezanın tamamını yatarsa 57 yaşında hapisten çıkacak. Bitcoin'deki ödül yarılanması merakla beklenirken Bitcoin Cash'te de aynı dönem yaklaşıyor. Mevcut veriler Bitcoin Cash halvinginin 4 Nisan'da gerçekleşeceğini gösteriyor. Madenci ödülleri Bitcoin'de olduğu gibi Bitcoin Cash'te de 6.25'ten 3.125'e inecek. İyice yaklaşan ödül yarılanması Bitcoin Cash fiyatına olumlu yansıdı. Kripto para son bir haftada %30'dan fazla arttı. Öte yandan Bitcoin halvingi ise tahminen 18 Nisan'da gerçekleşecek. Kripto para dünyasında erken dönem yatırımcıların uyguladığı HODL stratejisi yatırımcılara kazandırmaya devam ediyor. Bir Ether yatırımcısı 7 yıl önce almaya başladığı Ether'leri dün sattı. Yatırımcı 2017 yılının Mart ayında Ether almaya başlamış, 2021 yılının Nisan ayına kadar bu alımları sürdürmüştü. Toplamda 2.6 milyon dolarlık harcama yapan yatırımcı 17.770 adet ETH'sini 62 milyon dolara sattı. Böylece 23 kat kar elde etti. Kar seviyesi ise 59 milyon dolardı. En büyük vadeli işlem borsası olan Deribit'teki Bitcoin açık pozisyonları tarihi seviyeye ulaştı. Bugün itibarıyla süresi dolacak olan pozisyonlar 9,5 milyar dolarla rekor kırdı. Konuya ilişkin bir değerlendirme yapan Deribit analistleri, kontrat süresi dolan paranın gittikçe büyümesi alım hareketlerinin de ciddi şekilde artacağı anlamına gelebilir. Bu seviyenin yüksekliği yukarı doğru bir fiyat baskısı yaratabilir diyor.